Hepinize merhaba. Altınkaya Köyü'nde, Manavgat Altınkaya Köyü'nden selamlarla. Arkadaşlar şimdi e, Doğu Toroslar'da bulunan bu tarz evlerin genel özelliklerinden biri Akseki düğmeli evlerle meşhurdur. Aynı yapı standartlarına bulunarak yığma yapılarda dikkat etmeniz gereken bir şey var. Tarihi betonarme yapılardan öncesinde bu yığma yapılarda duvar arasında kullanılan şu bağlantı kiriş işleri ve ahşap parçalar hatıl diye adlandırılır. Bu hatıllar mevcut yapının gördüğünüz gibi dengeli oturumunu sağlar ve bağ kirişi görevi görür. Bu kiriş, buradaki taşlarımız gevrek bir malzeme olarak ele aldığımızda betonarmeye göre burada ahşap kullanımda kullanılmış olan ahşap malzemeli hatılımızda sünekliği temsil eder ve yapının düzgün bir oturumla basınç altında esnemesini sağlar. Depremlerde güzel bir korunum sağlamaktadır. Tamamen duvarlar taşıyor yükü burada. Bunun dışında arkadaşlar tarihine bakarsak yapımızın beş yüz yılı aşkın bir yerleşim yeri gördüğü ve burasının körük damı yani demir dövmede kullanıldığı düşünülüyor. Daha öncesinde içeride gördüğünüz gibi buralar körük damı olarak kullanılmış. Kapılarda çok inceden işlemeler mevcut. Zamanına ait bayağı bir eski, bakın çürümüş. Bu su mataraları orijinal kavak ağacından olmakla beraber şu anda yapı kullanılmadığı için harabe bir durumda. Kamerayı alalım. Yapımızın en temel özelliklerinden biri gördüğünüz gibi çatı kısmı tamamen ahşap olmakla beraber duvarları harçla kapanmıştır. Bu harcın temelinde içerideki havayı kesmek ve börtü böcek için kullanılmakla beraber buralarda gördüğünüz gibi daha önceleri de mumluk, aydınlatma olarak veya dolap olarak kullanılabilen bölmeler mevcut. Gördüğünüz gibi odanın, mekanın tek bir şey penceresi mevcut. Hemen yanında tarihi bir şekilde değerlendirebileceğimiz pencere kenarı raflarımız mevcut. Dediğim gibi burada daha önceleri arkadaşlar demir dövüm işleri yani demir ergitme işleri kullanılmış. Daha sonrasında hayvanlar bağlanmış ve gördüğünüz gibi bunlar hatıllarımız, ahşap bağ kirişlerimiz diye düşünebiliriz. Yapıyı çerçeveleyip oturumun gelen Yani yapı yükünün eşit bir şekilde oturmasını sağlıyor. Taşlara binmesini sağlıyor. Çatının merteklerini ve payandalarını görebiliriz. Ahşaptan, tamamen ahşaptan şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapı dış özelliklerine geçtiğimiz zaman düğmeli evlerde bulunan kenetleme sistemiyle aynıdır. Burada iki ahşap çerçeve şeklinde yapıyı sararken burada birbirine kenetlenmiş bir durumda. Bu kenetlemeler sayesinde yapı yükü eşit bir şekilde zemine iletiliyor. Aynı zamanda elastiki bir özellik kazandırdığı için yapıda deprem yüküne karşı oynama payı bırakıyor. Tamamen örme ve içerileri gördüğünüz gibi harçla kapatılmıştır. Bu harcımız da Horasan harcı olarak nitelendirilen toprak ve saman karışımı olan bir çimento esasıdır. Arkadaşlar, burada kullanılan kayaçların temel özelliği yapımızdaki kalkaristik bir özelliğe sahip. Kalkaristik özellikten kastım şudur. Kolay işlenebilen, kolay kırılabilen ancak basınç altında katmanlı bir yapıya sahip olduğu için basınç altında çok güzel bir dayanım sergileyen taşlarımızdır. Örnek olarak bu taşları sizlere gösterebilirim. Daha çok kalkaristik bir özellikte olduğu için kırılgan bir yapıya sahip ama basınç altında çok rahat şey oluyor. Bakın, gördüğünüz gibi kolay işlenmeyi bunun için sağlayabiliyoruz. Arkadaşlar, bugün de e, gene tarihi belki beş yüz yıldan daha fazla olan e, bir yapıya, burada yaşamış olan insanların, daha doğrusu yörüklerin yapmış olduğu yapılarla devam edeceğiz. Arkadaşlar, e, yapı genel özellikleri aynı.
Horasan harcı ve e, taş örümüyle, taş özelliklerinden bahsettim. Şimdi yapı içerisinde kullanılan, gördüğünüz gibi el işçiliğiyle yapılmış kilit sistemleriyle devam edeceğiz. Gördüğünüz bu bir tahta parçası anahtar. Ahşap bir anahtar. Tamamen her kapıya uymaz. Her kapının ayrı anahtarı vardır. Şu aralıklar mekanizma içerisinde oturarak kilit sistemini açıyor. Beraber kilitleri inceleyelim. Buyurun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir işleme, normalde bu kapımız daha önceleri maviymiş. Mavi bir renge sahip çünkü akrep tarzı hayvanlar mavi rengi ateş rengi olarak gördüğü için yanaşmıyor. Şimdi mekanizma sistemimize baktığımız zaman tamamen kilit sistemi dışarıda adapte edilmiş. E, kilit mekanizması burası ve gördüğünüz gibi anahtarla beraber şeyi açıyoruz. Damağı yukarı kaldırıyoruz. Tabii mekanizma aktif çalışmadığı için biraz zorlanıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerideki mekanizma ve çıkmaz. Yeniden kilitlenene kadar. Arkadaşlar kapıyı açmakta zorlandık tabii ki, yıllardır kullanılmayan bir alan. Şimdi içeriye beraber gezelim. Kapı holünde bizi karşılayan ilk şey evde bulunan ambar. Burası döneminde ambar olarak kullanılmış bir alan. Burada kuru bakliyat, buğday tarzı, yani ev gereksinimlerinin deposu. Gördüğünüz gibi küçük bir girişle beraber en büyük şeylerden biri de yapının baş eğerek girilmesi gerektir. Bu aslında eski Türklerde e, eşiklerin düşük kırılması, düşün tutulmasının en büyük sebeplerinden biri içerideki sıcak havanın çıkmaması ve bunun dışında içeri giren saygıdan ötürü, yani haneye girerken başının eğilmesinden dolayı. Gördüğünüz gibi içeriye giriyoruz. İçerinin biraz harabe durumda. Gördüğünüz gibi, isterseniz ben alayım. Evet, burada da Horasan harcı bizleri karşılamakla beraber burada Mert'e ek bir e, kolon görevi gören ahşap sütun görebiliyoruz. Burası da Horasan harcıyla beraber yıllardır kullanılmadığından kaynaklı tamamen yıkılmaya yüz tutmuş bir tarihi yapı diyebiliriz. Arkadaşlar burası ocaklık. Gördüğünüz gibi burada ekmek pişirmeleri veya odayı ısıtması için kullanılan hem pişirme işlemleri ve hem ısınma gereksinimlerini kullanıyorlardı. Ocaklıkların genel olarak dışı ahşap katlamayla beraber gördüğünüz gibi Burada tek gözlü mekanı aydınlatan bir penceremiz mevcut. Pencerede tamamen dar ve te-, tarihteki hırsızlık şeylerine karşı bir dış korkuluk tamamen ahşap olmak üzere mevcut. Arkadaşlar Horasan harcını net bir şekilde burada inceleyip görebilirsiniz ve bakın şurada samanları görebiliyorsunuz. Horasan harcı saman ve kilimsi bir toprak karıştırılarak içerine ek malzeme bağlayıcı olarak da yumurta karıştırılıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evin burası raf olarak düşünebilirsiniz. Yani ev içerisinde kullanılacak küçük depolar. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi ahşaptan tamamen yapılmış, düz tahtalardan yapılmış raflarla karşınızda. Ateş bölümünün kenarları taşla beraber tamamen tekrardan Horasan harcı bizleri karşılıyor. Bacamız şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka nelerimiz var? Yapı genel olarak gene ahşap bir e, şeye bağlı, çatıya bağlı. Ahşap bir taşıyıcı sistemle mevcut. Ancak ahşap taşıyıcı zamanla bakımsızlıktan kaynaklı korunamadığı için alt tarafı şurası ambar arkadaşlar. Aynı şekilde ambarın da bir koruması mevcut. Burada gene ahşap bir kilit dizaynı ve sistemi mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tahta sistemi burada. Bu, bu tarz yapıların genelde yan tarafında da ahır bulunuyor. Ancak ahırların e, anahtarı bende mevcut olmadığı için giriş yapamıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar el işçiliğiyle yapılmış ahşap semer parçaları. Bunlara eşeklerin yükleri bağlanacağı zaman semerlerin üzerinde kullanılmış daha önce. Tamamen bakın zamana bağlı olarak duvarda bir kırılma söz konusu.
Anahtar sistemi ve şurada kapıyı tutması için yapılan bir kol mevcut da. Şu arkadaşlar da kapımız şu an tamamen açılmadığı için şey yapamıyoruz. Kapatamıyoruz. Bakın kilitlerken de aynı şekilde. Bakın kilitlerken de aynı şekilde tam anlamıyla şu anahtarı damağına oturtup gördüğünüz gibi yuvaya oturtup destekliyoruz ve arkadan şu kilit mekanizmasını hareket ettiriyoruz. Şu anda kapımız kilitlenmiş mevcutta. Bu da anahtarı. Bunu da eski zamanlarda olduğu gibi yanlarına taşıyorlardı. Ve belli bir bölgeye koyuyorlardı. Bu da kalsit taşı. Doğanın kendisinde bulunan bir mineral olarak düşünebilirsiniz. Bunu anlamanın en kolay yolu, porçözü üzerine döktüğünüzde temizlik malzemesini tamamen köpürür. Bu malzeme döneminde körüklerde, yani körük damları denilen demircilerin demir sertleştirmek için kullandığı, toz halinde kullandığı maddenin temelidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, doğasıyla ve coğrafyasıyla muhteşem bir Toros gezisi oldu bugün bizim için. Görüyorsunuz.